Polis! Kal orada polis!
Ya tamam.
Bırak ne olur bak yalvarırım sana.
Bak, bak, bak duydun mu? Silah seslerini duyuyor musun? Bak, bak. Nasıl? He? Bizim mutluluğumuz için herkes uğraşıyor. Hadi gel.
At silahını!
Tamam teslim oluyorum. Tamam.
At silahını! Gel böyle gel. Çök!
Sakin tamam.
Dön!
Tamam.
Yardım edin ne olur.
Abi kızı çatıya çıkarıyor.
Koş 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 Cemal koş.
Yardım edin.
Mutlu olacağız. Tamam, tamam. Gel, tamam. Gel, tamam.
Bırak.
Sakin, sakin.
Şükrü ne olur bir dur bir konuşalım lütfen.
Tamam ama konuşacak bir şey yok ki.
Bırak beni.
Tamam ya, yürü. Yürü ya.
Bırak beni bırak.
Ya tamam yürü, yürü.
Bırak.
Bak beni dinle. Beni dinle. Mermi seslerini duydun mu bak? Onlar bizim için, tamam mı? Bak bu dünyada herkes bizim birlikte olmamız için uğraşıyor. Tamam.
Tamam konuşalım ne olur bak sen anlat bana bunları anlat.
Tamam sus dedim. Artık anlatma zamanı değil. Bak birlikte olma zamanı.
Yardım edin.
Tamam sus.
Yardım edin.
Sus tamam. Bak burada olacak her şey, tamam mı? Burada olacak her şey.
Dur yapma.
Bak çok ayıp. Yakışıyor mu sana ha? Her şeyimiz burada.
Yapma Şükrü.
Buradan sonsuza kadar birlikte ayrılacağız. Bundan sonra bak.
Yapma Şükrü ne olur yapma.
Dur.
Hani bana zarar vermezsin sen.
Aman. Ben sana zarar vermem tamam. Ama bu bak başka bak bu bizim kaderimiz tamam. Bak bak biri. Aa, bırak kızı. Bırak. Hey dur kızı.
Vurma kızı.
Ah. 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 Ah.
Yardım edin.
Tamam sakin ol. Sakin ol sakin ol.
Sakin, sakin.
Tamam.
Ne olur ölmek istemiyorum.
Yavaş. Hadi yavaş. Tamam. Yavaş. Gel. Gel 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 hadi bakalım.
At ayağını at.
Sakin ol evet at ayağını. At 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 at.
At yavaş.
Aferin sana. Tamam.
Ölüyordum ya, ölüyordum.
Tamam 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 geçti.
Geçti.
Tamam.